Yaklaşan Kurban Bayramı'ndan dolayı bayramlık alışverişleri de hızlandı. Bayram öncesi çocuklara yönelik ürünler satan ünlü bir markada Midtown Alışveriş Merkezi'nde yerini aldı.
Şey yapar ya, ona göre konuş.
Henüz daha yeni açılan mağaza bayram dolayısıyla ürünlerinde %30'a varan indirimler yapıyor. Mağaza işletmecisi Özge Kayadelen, Bodrum'da mağazası olan Bücürük markasının yokluğunu fark ettiklerini ve Midtown'da bu mağazayı açmayı uygun bulduklarını belirterek şunları söyledi.
Bodrum'da Bücürük mağazası uzun zamandır yoktu. Bücürük mağazasının eksikliğini fark ettik. Midtown'da böyle bir mağaza açmayı uygun bulduk. Çocuklara yönelik rengarenk hem bayrama hazırlık hem
Nasıl, insanların ilgisi nasıl? İyi mi?
İnsanlar evet, daha henüz tam yeni açıldığımız için henüz herkesin bilgisi yok. Yeni yeni reklam çalışmalarımıza başlıyoruz ama tabii ki ilgi "Aa, Bücürük burada açıldı mı?" şeklinde. Daha önce Bücürük olduğunu bilmiyorlar, yoktu gibi düşünüyorlardı. Yeni açıldığı için insanlar memnun. Bücürük markası Bodrum'a gelmiş olmasından.
Peki indirimler de görüyoruz.
Evet, %30 gibi bir indirimimiz var başlangıç için.
İndirimlerden
Ürünlerimiz hem bayrama yönelik hem kışlık eşofman takımları da var. Ki Bücürüklere bayram indirimi diyebiliriz. Evet.